Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte telefonumda ne var ona bakacağız. Ama bu videoyu ben iki parçaya bölmek istiyorum. Bir, elimdeki cihazları, bunlarla birlikte neler kullandıklarımı anlattığım bir kısım. Çünkü her telefonumda ne var videosunda abi o ne, abi bu ne diye soruyorsunuz. Bir onları anlatayım dedim. İkincisi de telefonumun içerisinde ne var ondan bahsedeceğim. Ama hiçbirine girmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Benim elimdeki cihaz bir iPhone 11 Pro Max ama inşallah bir aksilik olmazsa 13 serisine ben de geçeceğim. İyi fiyatlı ürün bekliyorum. Bununla birlikte içerisinde kullandığım versiyonda 15.1 beta 4 beta test ettiğim için günlük cihazımda kullanıyorum. Size tavsiye etmem. Yanında sürekli kullandığım bir AirPods Pro'm var. Aynı şekilde Apple Watch seri 5 kullanıyorum sürekli bir şekilde. Bununla birlikte işte bu telefonumun yanında kullandığım çeşitli kılıflarım var. Her birinin farklı özellikleri var. Şimdi onlardan hemen bahsetmek istiyorum. Tabii araya şunu da girmek isterim. Biliyorsunuz birkaç gündür videolarıma çeşitli ürünler koyuyorum. Bu koyduğum ürünlerle ilgili hani işime yaradığını düşündüğüm ürünleri tek tek size bulup paylaşıyorum. Eğer bu konuda bir yorumunuz varsa, abi bu ürün çok pahalı, abi şunu ne yaptım, bunu ne yaptım, bu iyi, bu kötü, bunları bana yorumlara yazın mutlaka. Belki ben de sizin isteğinize göre bir şey yaparım. Bu bahsedeceğim ürünlerin linklerini QR kod okutarak ya da aşağıdan bulabilirsiniz. Gidip bakabilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi gelelim ürünlere. Öncelikli olarak birinci kullandığım kılıfım bu. En çok kullandığım bu değil ama onu da göstereceğim şimdi. Bu kılıf baktığınızda şeffaf, kenarları turuncu, kıyafetimle de uyumlu olan bir kılıf. Ama bu kılıfımın benim arkasında bir yüzük aparatı tarzında bir şey var. Bunu ben istersem telefon standı olarak kullanabiliyorum. İstersem de araç tutucular vardır ya, onların yerine telefonuma herhangi bir şey takmadan kullanabiliyorum. Çok güzel, çok hoşuma giden bir ürün. En çok test ettiğim ürünlerden de bir tanesi. Birincisi bu. Tutma kolaylıkları, telefona stand gibi durabilme, standcı başı geri geldi. Bunlar da ayrı özellikleri. İkinci bir ürüne gelecek olursak o da bu. Yani benim telefon kılıfım bu aslında. Çok beğendiğim bir kılıf. Nereden aldığımı falan şimdi karıştırmaya gerek yok. Çok tatlı bir kılıf ama bakın üzerinde metal bir nokta var. Bu metal nokta aslında bir aksesuar değil. Benim yine çok işime yarayan bir şey. Ben genelde mobil çalışıyorum. Kafelere gidiyorum, kafelerde çalışıyorum, başka mekanlarda, ofislerde çalışıyorum. Bilgisayarımı da sürekli kullanıyorum haliyle. Şimdi bilgisayarım bu pozisyondayken kenarına bir aparat yapıştırdım. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Ben bu aparatı böyle yana doğru kaydırdığımda buradaki metal parça mıknatısla birlikte buraya yapışıyor ve gördüğünüz gibi telefonumla birlikte ben artık bilgisayarımı stand olarak kullanabiliyorum. Yine bir stand. Tabii ki bu stand değil, işin şakası ama çalışırken WhatsApp görme, onu yapma, bunu yapma müthiş işe yarıyor. Hepinize tavsiye ederim. Bunun internete baktığınızda iki farklı fiyatı var arkadaşlar. Bu ürünlerin bir tanesi kaliteli, bir tanesi kalitesiz. Kalitesiz olanın mıknatısı kötü, telefonunuzu çizebilir, düzgün tutmayabilir ve dış yapısı da çok hoş gözükmüyor buna mukabil. Dolayısıyla fiyatı biraz daha yüksek olanı ben tercih ettim. Aradaki farklar da bu şekilde. Burada ilgilenirseniz bakabilirsiniz ama Yani benim inovasyon diye baktığım ürünlerden bir tanesi kesinlikle bu olacaktır. Genelde kullandığım kılıf da bu. Ha, şu bir şanstır. Bu kılıfın üzerine ben bunu koyduğumda açık söylemek gerekirse hiç pişmanlık duymadım. Bence çok güzel gözüküyor. Ve şimdi AirPods dedik, Apple Watch dedik, iPhone'umuz dedik. Bunların hepsini aynı anda kullandığım için benim sürekli farklı farklı şarj aletleri yanımda taşımam gerekiyor. Bunun içinde müthiş bir kısım var. O da bu gördüğünüz AirPower misali Apple'ın hep çıkarmak istediği ama çıkaramadığı o ürünü temsilen getirdiğim ürün. Gördüğünüz gibi hem telefonunuzu hem AirPod'unuzu hem de aynı anda Apple Watch'unuzu tek bir kabloyla şarj edebilmenizi sağlayan bir ürün. Bu ürünün fiyatı 449 lira olması gerekiyor ama Apple'ın bile kendi orijinalini henüz çıkarmadığı çok işe yarayacak ve kesinlikle de ileride çıkaracağı ürünlerden bir tanesi. İlgileniyorsanız bakmayı unutmayın buna da. Şimdi gelelim telefonumda ne var kısmına. Videonun ilk kısmını biraz daha uzun tuttum çünkü telefonumda pek fazla bir şey yok açık söylemek gerekirse. Ben 14.8'e kullandığım bir uygulamadan dolayı geri döndüm. Memnun kalmadım ve 15.1 beta'ya geri döndüm. Ben de telefonumu sıfırdan kullanmaya başladım bu yüzden. Pek fazla bir şey içerisinde yok. Birinci sayfaya baktığımda Amazon var, YouTube Studio var. YouTube Studio bizim YouTube analizlerimizi gördüğümüz bir aslında analitik tool, yani analiz aracı. Onun dışında dokuma baktığım zaman telefon, WhatsApp Business, Safari ve FaceTime çok kullanıyorum hepsini. Neden WhatsApp Business kullanıyorum? Ben freelance olarak da çalışıyorum biliyorsunuz. Müşterilerimi etiketlemek için kim parasını ödedi, kim ödemedi, kimin işi yapıldı, kimin işi yapılmadı, bunları anlatmak maksadıyla WhatsApp Business benim gerçekten çok işime geliyor. Katalog matalog sunabiliyoruz. Bunlar ayrı hikayeler. Aynı zamanda geyik oluyor. Arkadaşlarıma mesela küfür edip oraya <laughs> yazdığım zaman da çok komik bir algısı oluyor. Bu yüzden WhatsApp Business kullanıyorum. İkinci sayfaya geldiğimiz zaman kripto para işleriyle uğraştığım zaten meçhul. Binance'te ben bu işleri yapıyorum. Bir Password diye çok güzel bir parola uygulamam var. Yıllardır bunu kullanırım. Tek sıkıntısı iCloud'a yedeklemeyi unutmuşum ve geçmiş versiyonumdaki bütün passwordler gitti. Bu da benim için ciddi bir hayal kırıklığı. Bakalım çözebilirsem çözmeyi deneyeceğim. Mail uygulamam benim Gmail. Papara kullanıyorum. Faturalarımı takip etme özelliği olduğu için ben Papara kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bazen sanal kartlar oluşturup internet alışverişi de yapabiliyorum. İşte Denizbank, Ziraat Bankası falan bunları geçiyorum zaten. Binance'in Türk versiyonunu para atıp para çekmek için kullanıyorum. Müzik uygulaması burada duruyor. Ben genelde Apple Music kullanmaya çalışıyorum bu kulaklıklarımla kullanabilmek için AirPods Pro ile, Spatial Audio ile. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Spotify gibi yapay zekaya sahip değil. Yani bana güzel önerilerde, güzel listelerde bulunmuyor maalesef ki. Bu yüzden birinci tercih uygulamam benim Apple Music olmaz aslında. Fitness uygulamasını kullanıyorum. İş için Discord kullanıyorum genelde iş arkadaşlarımla konuşmak için. Sahibinden uygulamasında işte telefondur, bilgisayardır onları satıyorum biliyorsunuz zaten. TikTok kullanıyorum. TikTok'u niye kullanıyorum? Çeşitli videoları koymak için piyasa araştırması maksadıyla. Magic Home diye bir uygulama kullanıyorum. Bu uygulama aslında arkamda gördüğünüz ışıkların kumandası. Bütün bunları açtı, kapadı vesaire hepsini buralardan yapabiliyorum.
Burada benim kullandığım, denediğim çeşitli cüzdan uygulamalarım var. Bununla ilgili bir içerik üretmeyi planlıyorum. Dolayısıyla her birini ben bunların tek tek deniyorum. Yine Skype'tan, Skype niye burada onu anlamadım çok ama Skype'ı da ara ara kullandığım oluyor. Telegram'da zaten Telegram kanalım var. Derinden Teknoloji yazarak bulabilirsiniz, üye olabilirsiniz. İşte Chrome, Tosla, Payfix aynı mantık. Yemek Sepeti, Paycell, bunlar zaten herkeste olan uygulamalar. Twitter kullanıyorum aktif olarak, takip etmeyi unutmayın. Apple Store uygulaması var. Starbucks'ın uygulamasını kullanıyorum. Eskiden bunu kullanmaya çok diretirdim ben. Kullanmamaya. Uğraşamam ben bununla, ıvır zıvır falan filan. Ama gerçekten çok fazla kahve içtiğim için belli bir noktadan sonra bana bedava kahve vermesi falan filan, bunlar bana çok cazip gelen şeyler oldu. O yüzden Starbucks uygulamasını da kullanmaya başladım. Bir beta sürümü test eden kişi olduğum için feedback uygulamasını kullanıyorum. Bakın, beta kullanıyorsanız lütfen ve lütfen feedback kullanın. Instagram zaten kullanıyorum ama arkadaşlar benim Instagram bildirimlerim açık değil. Dolayısıyla bana bir mesajınızı görmediğimde 100 tane mesaj atmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Lütfen buna dikkat edin. AliExpress kullanıp bu değişik ürünleri bulmaya çalışıyorum. Mesela geçen videolarda koyduğum ürünlerin birçoğunu ben AliExpress'ten keşfettim. Sonra Türkiye'de kim satıyor diye baktım falan filan. O yüzden AliExpress bu işime yarıyor. Puffin'i açıklamaya gerek yok zaten. Geekbench skorları ölçmektir vesaire. Bunlar, bu sol taraftaki araç takımı zaten Apple'ın bize kendi sağladığı araç takımı, bir numarası yok. Burada bunun büyüğünü kullanıyorum. Özellikle bu kablosuz şarjın kalitesini, hızını ve güvenilirliğini test etmek için ben bu araç takımını kullanıyorum burada. Hepsini aynı anda göreyim diye. Memnunum. Go To Do diye bir uygulamam var. Bu aslında baktığınızda linkleri yönlendirmeyi ve takip etmeyi sağlayan bir uygulama. AnyDesk kullanıyorum. AnyDesk ne işe yarıyor? Uzaktan cihazıma bağlanmayı işe yarıyor. AnyDesk'in de benim en büyük kullandığım noktası şu, birilerine bir şeyler sormanın haricinde. Şimdi ben bir videoyu ürettiğimde o videonun Final Cut Pro programından render alması ayrı bir süreç. Final Cut'tan render aldıktan sonra kendi içerisinde boyutunu küçülten Handbrake diye bir programdan render alması ayrı bir süreç ve bunun sürüklenip YouTube'a girilip YouTube'a yüklenmesi ayrı bir süreç. Bunların üçünü de aslında baktığında toptan 2 saat, 1,5 saate yakın vakit istiyor. 1-1,5 saatlik vakti de ben evin dışında geçireyim dediğimde mesela aradaki bağlantıları yapmadığım için mesela ilk 10 dakika render alıyor. Sonra yarım saat bir render alıyor. Sonra bir saat yüklüyor. Bu aralarda benim hep bakmam lazım. Bilgisayarın başında kalacağıma AnyDesk'te bağlıyorum bilgisayarı. Uzaktan yükle, tıkla, etti, metti, onları yapıyorum. Konu benim için kapanmış oluyor. O yüzden benim için çok hayati. Bir de tuvaletteyken genelde Five diye bir oyun oynuyorum. <laughs> Tavsiye ederim. Daha önce de bunu gösterdim size. Çok makara bir oyun, çok zor bir oyun. İşte internet mi internet olmadığında, bazen çekmediğinde falan filan işime yarıyor. Kütüphane kısmından da bunları böyle görebilirsiniz. Genel olarak kullandığım normal uygulamalar içerisinden en çok kullandığım uygulamalar Not uygulaması ve fotoğraflar uygulaması. Fotoğraflarda kişilere tek tek isim giriyorum, lokasyonlara isim giriyorum. Hani oradaki arşivi oluşturmaya çalışıyorum. Notlar uygulamasında ve anımsatıcılar da önemli tabii ki. Genellikle notlarımı da ona göre organize ederek gerçekten Notion tarzında kullanılabilecek bir ekosistem yaratmaya çalışıyorum. Dolayısıyla hepinize tavsiye ederim daha detaylı bakmanızı. Odak modlarıyla yine çok uğraşıyorum bu aralar falan. Ama benim telefonumda ne olduğu ne bittiği bu şekilde. Zaten ben sürekli beta videoları ve güncelleme videoları yapmak zorunda olduğum için hani telefonumu da öyle çok farklı sürümlere, farklı versiyonlara deneme fırsatım olmuyor. Elimizdeki sürümle devam ediyoruz. Çok da memnun olduğumu söyleyebilirim şu anda. Eğer bu versiyon ve sürümlerle ilgili dediğim gibi yorum almak ve görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bu ürün konusunda sizden ricam lütfen bana bir geri dönüt verin. Yani iyi bir şey mi kötü bir şey mi, nasıl yapsak iyi olur, ne eklesek kötü olur falan, bunları bana söylerseniz eğer çok hoşuma gider. Çünkü ben de sizin için bir şey yapmaya uğraşıyorum burada. Linkleri ve diğer bütün etmenlerini aşağıda ve QR kodlarda bulabilirsiniz. Renk menk istiyorsanız yine aşağılarda bunlar yazıyor, onlara da bakabilirsiniz. Benim genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani bu videoda hayal kırıklığına uğrattıklarım olabilir. Çünkü çok minimalist bir yaklaşımla telefonumu organize ettim. Ama bir dahakine daha dolu bir cihazla gelmeyi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.